Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda imamlık mülakatım nasıl geçti, mülakatta neler sordular bundan bahsedeceğim. Mülakata henüz girmemiş veya girecek ya da ileriki yıllarda girmeyi düşünen arkadaşlar için mülakat ortamı hakkında bilgilendirici bir video olacaktır diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmamak adına sadece kapıdan içeri girdiğim an ve o süreç içinde olanları anlatacağım. Öncesinden kısaca bahsetmek gerekirse ben mülakata Samsun'da girdim. Sıram 28'di. 3 adet komisyon vardı. Ben 3. komisyonda girdim. Bu arada 12 Ocak Çarşamba günü mülakata girdim. 28. sırada olduğum için akşam 4 ile 5 arası bana sıra geldi. Çıktığımda saat 5 olmuştu. Arkadaşlar benim sıram geldi. Benden önceki arkadaş dışarıya çıktıktan sonra ben kapının önünde beklemeye başladım. Zil çaldı, kapıyı çaldım, İçeriye girdim. Kapıyı kapattıktan sonra hocalarımıza yaklaşıp selamünaleyküm dedim. Buyur oturabilirsin dediler. Oturdum. Daha sonra Beytullah Çitlik kimdir? Bize kendinizi tanıtır mısınız dediler. Kendimi tanıttıktan sonra hafızlık hakkında kısa bir sohbetimiz oldu. Ne zaman yaptın, nerede yaptın gibi kısa bir konuşma geçti. Daha sonra bana şu şekilde söylediler. İstersen ayağa kalk daha rahat edersin dediler. Namazda okur gibi Fatiha suresi ve Tebbet suresini tedvir usulünde oku dediler. Okuduktan sonra masaya oturdum. Kur'an-ı Kerim zaten açıktı. Bir sayfa geriye gel dediler. Sayfayı bir sayfa çevirdim. İstediğim bir taraftan oku dediler. Ben de okumaya başladım arkadaşlar. Normal tahkik usulünde okumaya başladım. Bir satır okuduktan sonra tedvir usulünde oku dediler. Yine bir satır okuduktan sonra hadır usulünde oku dediler. Bunu okuduktan sonra en son ayeti bitirdim. Ayetin sonundaki tecvidi bize açıklar mısın dediler. Ben de açıkladım. Orada medde arız vardı. Medde arız olduğunu söyledim. Kaç vecihtir dediler. Kaç vecih olduğunu saydım. Daha sonra hocamız müfredattan ezber sormaya başladı. Toplam 3 yerden sordu. Rahman suresi, Mülk suresi ve Leyl suresinden sordu. Daha sonra soru sormaya diğer hocamız geçti. İlmihal sorularında ise bana toplam 2 soru sordular. Din nedir? Bunun tanımını ilmihaldeki şekliyle istediler. Daha sonra mükellefin görevleri nedir? Bunları sayar mısınız dediler. Ben de tabii ki hocam dedim. Saymaya başladım. Bunları da saydıktan sonra ilmihal sorusu da bitti. Daha sonra diğer hocamıza geldi sıra. Diğer hocamız camide hutbe okur gibi ikinci hutbeden başla dedi. İkinci hutbeyi okuduktan sonra son ayeti okumamı istedi. Son ayeti okudum. Ayetin mealini de istedikten sonra soru sorma işi tamamen bitti. Benim mülakatım baştan sona bu şekilde sürdü arkadaşlar. Daha sonra çıkabilirsin dediler. Ben de çıkarken hayırlı çalışmalar hocam, kolay gelsin, iyi günler diyerek çıktım. Arkadaşlar ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Soru sorma şekilleri tamamen komisyondaki hocalarımızın inisiyatifine kalmış bir şey. Mesela ben 3. komisyonda girdim dedim.
Benim komisyonum genel olarak hafızlıktan çok soru sormamış. Ama aynı gün ikinci komisyondakiler hiç yüzüne Kur'an-ı Kerim okutmamış, hafızlıktan soru sormuşlar. Bu tamamen komisyondaki hocalarımızın kararına bağlı bir şey. O yüzden konulara çalışırken elinizden geldiğince hem ezberlerden hem de ilmihal konularından mümkün olduğunca eksik bırakmamaya çalışın ki işinizi ve bilginizi sağlamlaştırmış olursunuz. Mülakatlar 3 Ocak'ta başladı. 16 Ocak'ta bitecek inşallah. Herhalde ben bu videoyu yüklediğim gün bitmiş olur. Ne zaman açıklanır diye ben de çok merak ediyorum. Tahminimce 2 hafta sürer veya 10 gün sürer. İnşallah en kısa zamanda açıklanır. Umarım herkes kendisi için en hayırlı olan puanı almış olur. Şundan asla şüphem yok ki Rabbim kimsenin emeğini zayi etmez. İnşallah herkesin gönlüne göre olmuştur. Arkadaşlar benim mülakatım bu kadardı. Hem gün boyu hem de diğer günlerde mülakata giren arkadaşlarımdan sorular hakkında, ortam hakkında fazla fazla bilgi aldım. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.